Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kokteyl domates e, tohumu e, ekeceğim. E, hazır toprak kullanacağım. Şöyle bir saksı tabağı yine kullanacağım. Ben böyle bu saksı tabaklarında çok iyi sonuç alıyorum. E, başka bir şey de aramam gerekmiyor. Siz de bunu yapabilirsiniz. Altı delik değil ama hiçbir sakıncası yok. Sulamasını çok az yapıyorum. Nemlendirme tarzında olduğu için ve kapalı bir balkonda ben bunları çimlendiriyorum. Sıcak da olduğu için çok çabuk suyu buharlaşıp uçuyor. Şöyle toprağı hazırladım güzelce. Ee, ve kokteyl domates e, tohumunu ben şu şekilde yapıyorum. Bildiğimiz kokteyl domateslerden lezzeti, tadı güzel olanlarını bu şekilde direkt getirip sıkıyorum. Eğer güzel kokteyl domatesiniz olursa yazdan e, bir havlu kağıdın üzerine sıkarak kurutup e, kullanabilirsiniz. Eğer e, kuru tohum kullanacaksanız, kurutulmuş tohum kullanacaksanız ya da hazır paketteki kurutulmuş tohumlardan kullanacaksanız onları ekmeden önce bir şöyle yarım saat kadar suda bekletin. Birazcık ıslansınlar, daha çabuk çimlenirler o şekilde. Sonra bu şekilde eşit bir şekilde toprağın yüzeyine serpmeye çalışın. Onların da ekimi aynen bu şekilde, fark etmiyor. Normal domatesten tohum yapacaksanız onu da bu şekilde sıkacaksınız ya da tohum hazır kurutulmuş tohum ise yarım saat kadar suda beklettikten sonra bu şekilde toprağın her yerine eşit gelecek şekilde tohumları serpin. Daha sonra da üzerine yarım santimden az olmayacak, bir santimden de fazla olmayacak şekilde yine hazır toprakla kapatın üzerini ve e, tekrar sulamasını yapın. Fıskiye ile yapın sulamasını. Çünkü fıskiye tohumların e, sağlıklı kalmasına, yer değiştirmesine izin vermez. E, hortumla yaparsanız tohumlar yer değiştirip bir yerde toplanabilirler. Şu şekilde fıskiye ile hafiften bir sulama yapıyoruz ve çabuk çimlenmesi için de kapalı bir balkonda e, bunları bekletiyoruz. Domates ve salatalık tohumu çok çabuk çimleniyor. üç gün sonra e, fidelerimiz gelmeye başlar. E, çünkü havalar da ısındı. Kapalı balkonda sıcak. Evet, bakın üçüncü gün fidelerimin durumu bu. Yaklaşık böyle bir buçuk santim boyundalar. Çok güzel oldular. Eğer siz de hala ekmediyseniz, domates fidesi yapmadıysanız, salatalık ekmediyseniz acele edin. Yetişebilirsiniz. Dediğim gibi ektikten üç gün sonraya kadar zamanınız var. üç gün sonra çimleniyorlar. on gün sonra da yerine koyabilirsiniz. Ve yaz boyu domates ve salatalığınız olur. Evet, şöyle nemlendikçe, kurudukça hafiften nemlendiriyorum. Çok hafif sulayın. Bakın şöyle suyunu çekti iyice. Deneyeceklere kolay gelsin. Domateslerimin beşinci günü. üç yapraklı olmaya başladılar. Minik minik üçüncü yapraklar geliyor. Ben bu saksı tabağına altı tane domates, kokteyl domates sıktım. Bakın ne kadar çok fide oldu. Eğer saksıda yetiştirecekseniz siz de ona göre hesaplayarak domates sıkabilirsiniz. Kolay gelsin. Bugünlerde bu tür videolarım çok gelecek.